Erdoğan sosyal medya platformlarına mafya oldukları iddiasında bulundu. Ayrıca Instagram'ın kısıtlama politikası hakkında dijital faşizmle karşı karşıyayız ifadelerini kullandı. Siz bu açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi geçen hafta yapmış olduğumuz programda aslında bu Türkiye tarafından Cumhurbaşkanı'nın kararıyla Instagram erişiminin kısıtlaması hakkında uzun uzadıya bir masaya yatırmıştık. Orada söylemiş olduğumuz özetle şunu söylemiştik. Türkiye tarafından yapılan bu kısıtlama işlemi hukuki açıdan değerlendirdiğinde Emsal Anayasa Mahkemesi kararları olduğu için yapılan bu işlem hukuka aykırı bir işlem.
Hı hı.
Bu bir açıdan değerlendirmiştik. İkinci açıdan da dünyada hükümetler, ülkeler kendi ülke çıkarlarını riske koyacak durumlar olduğunda bazen hukukla izah edilemeyen, uluslararası hukuk ve hukuka uygun olmasa da buna benzer politikalar yürütebiliyor.
Hı hı. Evet.
Buna örnek olarak da Rusya'yı vermiştik, birkaç ülke daha vermiştik. Bunlar da sosyal medyanın büyük bir çoğunluğunda belli başlı kısıtlamalar yapıyorlar.
Hı hı.
Hatta Amerika'da TikTok hakkında benzer kısıtlamalar yapılıyor. Yani bu dünyada olan bir şey.
Hı hı.
Şimdi bizim bu yapmış olduğumuz söylemi biraz destekler şeklinde Cumhurbaşkanı tarafından bugün bir açıklama yapıldı. Sosyal medya platformları o kendinde buldukları güç nedeniyle bir nevi ülkelere bazı dayatmalarda bulunuyorlar.
Evet.
Yani çifte standartlara uyguluyorlar. Geçen hafta benim de üstüne özellikle vurgu yaptığım bir husus var. Evet, Türkiye tarafından Instagram'a yapılan engelleme işlemi Anayasa Mahkemesi'nin emsal kararlarında da olduğu üzere hukuka aykırı. Ancak şimdi Instagram'ın da ülkelere göre çifte standartı var. Yani bu hususu da sürekli göz önünde tutmamız gerekiyor. Örnek olarak da zaman zaman bizler dahi sosyal medyada için hazırlamış olduğumuz içeriklerde olası bir Amerika aleyhine bir yorum veya bir İsrail aleyhine bir yorum olduğu anda bu ve buna benzer, yani o platformların dünya genelindeki siyasi ve politik görüşlerine aleyhine bir yorumumuz olduğu anda Instagram'da, Facebook'ta, Twitter'da, yani yeni ismiyle X'te bizim içeriklere sansür uyguluyor, bizim içerikleri de önlüyor.
Hı hı.
Yani evet, Türkiye tarafından onlara bir sansür uygulandı ama onlar da sürekli vatandaşlara ve kullanıcılara sansürler uyguluyor.
Hı hı. Evet, biliyorum.
Şimdi Cumhurbaşkanımızın da aslında burada vurgulamış olduğu husus şu.
Yani sen çifte standart uyguluyorsun diyor. Instagram'a söylediği özetle bu. Yani sen çifte standart uyguluyorsun. Bir yandan özgürlüklerden bahsedeceksin, demokrasiden bahsedeceksin. İşte herkes fikirlerini açık alenen açıklasın diyeceksin.
Hı hı.
Öte yandan da sen bizzat kendin isteğine, işine gelmeyeni yayınlamıyorsun, kısıtlama yapıyorsun. Asıl sen özgürlükçü değilsin, asıl sen demokratik değilsin. Ve platform olarak da dünya genelinde tekel gücüne sahip olduğun için bu nedenle de asıl sen diktatörlük yapıyorsun, faşistlik yapıyorsun ve mafya gibi davranıyorsun.
Evet.
Yani benim istediğimi yaparım mı diyorsun. Türkiye olarak da biz buna boyun eğmeyiz diyor.
Hı hı.
Bu açıdan baktığında Cumhurbaşkanı'nın aslında platformlara dediği doğru. Yani biz kimsenin diyor kısıtlamasına, özgür haklarını açıklamasına karşı değiliz ama karşı tarafın da bizim bu kurallarımıza uyması gerekiyor. O şekilde benzer bir açıklamada bulundu. Bu konuda ben açıkçası Cumhurbaşkanı'nın söylemlerini destekliyorum. Haklı buluyorum Cumhurbaşkanı'nın bu serzenişini. Her ne kadar yapılan kısıtlama hukuka aykırı olsa da. Ama bence zaten bugün bir bakanlık da bir açıklama yaptı. Çok fazla sürülmez diye düşünüyorum. Bir iki gün içinde maksimum bu sorunun çözüleceği ve Instagram'a erişimin açılacağını düşünüyorum. Yani buradaki husus şu. Eğer yapılacak olan bakanlıkla ilgili yetkililer arasında yapılacak görüşmelerin merkezinde de bu yer alacak muhtemelen. Yani o çifte standart ve sansürün Instagram tarafından Türkiye'deki kullanıcılara uygulanmaması şartıyla açacaklarını düşünüyorum. Umut ediyorum ki bir an önce açılır ve insanlar rahatlıkla sosyal medyaya gerekli işlemlerini yaparlar.
Evet, çünkü bu süreçte küçük ve orta ölçekli işletmeler de zarara uğradığı konuşuluyor.
Hı.
Siz bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi şöyle, dijitalleşen dünyada artık sosyal platformlar yeni meslekler, yeni geçim kaynakları sağladılar.
Evet.
Influencer denilen bir şey var artık. Yani yakın zaman dünyamıza giren bir sürü sosyal medyadan para kazanan, yine aynı şekilde sanatçıların büyük bir çoğunluğu sosyal medyada yapmış olduğu sanatlarının izlenme, tıklanma kısmıyla ilgili paralar kazanmaya başladı.
Hı hı.
Bunun yanında birçok insan da bu sosyal medya kanalıyla ticaretlerini sunuyor. Yani artık ticaret öyle bir şey oldu ki eskiden Kendi ofisin olurdu ya da market olurdu ya da bakkalın olurdu ya da şirketin olurdu. Seni bilen esnaflar gelir senden alır.
Evet.
Şimdi sosyal medya ile birlikte, dijitalleşme ile birlikte artık bu ofisler yerine, fiziki ofisler yerine her şey sizin açmış olduğunuz ya sosyal medya sayfanızda ya internet sayfanızda buradan, yani sizin artık ofisiniz, fabrikanız, iş yeriniz, dünyanız burası oluyor.
Evet.
Dolayısıyla buradan yapmış olduğunuz pazarlamayla da siz ürün ya satabiliyorsunuz ya alabiliyorsunuz ya da hizmet verebiliyorsunuz, satabiliyorsunuz. Şimdi yaklaşık 2-3 gündür, 2-3 günden de fazla olan bir kısıtlama nedeniyle birçok insan bu para kazandıkları ticaretlerini gerçekleşemediler veya müşterilerine ulaşamadılar diyelim.
Evet.
Bu anlamda da ciddi bir kayıp olduğunu görebiliyoruz, yani açık ve net şekilde görebiliyorsunuz. Çünkü insanlar bunun yanında sadece bu da değil. Şimdi özellikle yurt dışından gelebilecek bu tatil sezonundayız mesela.
Evet.
Turizmle ilgili olsun, kısa süreli fırsat işler de var. Bunu yapan işler de var. Şimdi bu insanların büyük bir çoğunluğu da bundan mahrum kaldı. Dolayısıyla evet, gerçekten söz konusu bu kısıtlamalar nedeniyle birçok insan muhtemelen maddi zarara uğramıştır.